Merhaba. Uzun zaman sonra tekrar Kartonkinder'in Hikaye Saati'nde beraberiz. 2020 yılının son günleri geldi ve ben de size bugün harika bir Noel hikayesi okuyacağım. Astrid Lindgren'in ünlü Şamatalı Köy serisinin ilk kitabı. Son hikayelerinden biri Yaşasın Noel Geliyor isimli. Bu hikayede kitabın kahramanı Lasse, Bosse, Lisa, Ole, Brita ve Anna'nın hikayelerinden birini okuyoruz. Hazırsanız başlıyorum. Umarım seversiniz. Yaşasın Noel geliyor. Ertesi gün güneş açtı. Bütün ağaçların üzeri bembeyaz karla kaplanmıştı. Okulda Noel tatilinden önceki son günümüzdü. Öğretmenimiz gece hiç uyuyamadığını söyledi. Bütün bir gece gözünü kırpmadan bizi o kar ve fırtınada ne yaptığımızı düşünmüştü. Noel tatiline gireceğimiz için öğretmenimiz Noel masalları okudu. Sanki her şey daha güzelmiş gibi geliyordu bana. Ama en güzelini eve gitmeye hazırlanırken yaşadık. Öğretmenimiz mektupla bizim için Stockholm'den masal kitapları ısmarlamıştı. Üzerinde değişik masal kitaplarının resimlerinin olduğu kocaman bir kağıda bakarak kitapları kendimiz seçmiştik. Ben iki kitap seçmiştim. Lasse ile Bosse de ikişer tane seçmişlerdi. Benim seçtiğim kitapların kapaklarının üzerinde güzel prens ve prenses resimleri vardı. Kitaplar öğretmenimize tam da Noel tatiline çıkacağımız gün ulaşmıştı. Kitapları dağıtmaya başladığında sıra bana gelene kadar yerimde duramadım. Ama annem Noel akşamından önce okumamamızı tembih etmişti. Okuldan ayrılmadan önce bildiğimiz bütün Noel şarkılarını söyledik. Öğretmenimiz bize iyi Noeller diledi. Noel'in iyi geçeceğinden emindim. Brita ve Anna ile birlikte hemen bakkala koşup kırmızı, sarı, yeşil, beyaz, parlak mavi kağıtlar aldık. Bunlarla çam ağacına asmak için küçük sepetçikler yapacaktık. Sonra eve doğru yola çıktık. Aydınlık ve güzel bir gündü. Yola çıktığımızda Brita çantasından masal kitabını çıkardı. Kokladı. Sonra biz de kokladık. Yeni kitaplar ne de güzel kokarlar. İştahla okumaya teşvik ederler insanı. Brita okumaya başladı. Onun annesi de Noel akşamına kadar beklemek gerektiğini söylemişti. Bu yüzden yalnızca minik, minicik bir parça okuyacağını söyledi Brita. O minik parçayı okuduğunda artık heyecandan yerimizde duramıyorduk. Minicik bir parça daha okumasını istedik. Minicik bir parça daha okudu. Ama yetmedi. O minicik parça heyecanımızı daha da körüklemişti.
Ben prense büyü yapılıp yapılmadığını öğrenmeden duramam, dedi Lasse. Brita birazcık daha okumalıydı. Bu böylece sürüp gitti. Şamatalı köye vardığımızda bütün kitabı okuyup bitirmişti. Ama zararı yok, dedi. Ne de olsa Noel akşamı bir daha okuyacaktı. Annemle Agda Noel yemekleri hazırlamakla meşguldüler. Her taraf darmadağınıktı. Lasse ve Bosse ile yemeklerimizi yer yemez dışarı çıktık. Bahçede kocaman güzel bir kar feneri yaptık. Brita, Anna ve Ole de bize yardım ettiler. Ihlamur ağacına bir sürü serçe, şakrak kuşu ve baştan kara konmuştu. Çok aç görünüyorlardı. Babama koşup Noel demetlerini kuşlara daha erken veremez miyiz diye sordum. Verebiliriz, dedi babam. İzin alınca hepimiz birden ambara koştuk. Yulaflar biçilirken Noel'de kuşlara veririz diye ayırdığımız 5 yulaf demetini aldık. Demetleri bizim bahçedeki elma ağacının dallarına astık. Kuşlar demetlerin başına toplanıp gagalamakta gecikmedi. Herhalde Noel günü geldi diye düşünmüşlerdi. Yulaf demetleri, kar, kuşlar, her şey, her şey o kadar güzeldi ki. O akşam Brita, Anna ve ben dedenin yanına oturup Noel ağacını asmak için minik sepetler hazırladık. Oğlanlar da bizimle birlikteydi. Önce tek bir Noel sepetçiği bile yapmaya yanaşmadılar. Ama bir süre sonra bize katılmadan edemediler. Dedenin yuvarlak masasının etrafına sıralanmıştık. Tam 54 sepetçik yaptık ve eşit olarak paylaştık. 18 sepetçik kuzey çiftliğine, 10 sepet sepetçik güney çiftliğine ve 18 sepetçik de orta çiftliğe. Dede bize elma ve akide şekeri ikram etti. Ben hep ertesi gün yapacağımız kurabiyeleri düşünüyordum. Her şey neredeyse Noel akşamı kadar eğlenceliydi. Bütün bunların arasında Lasse birden dışarı hırlayıp kar toplarından yaptığımız kar fenerlerinin içindeki mumu yaktı. Ah, karanlığın içinde ne kadar da güzel ışıldadığını görmeliydiniz. Ona öyle bakarken şu Noel şarkısı geldi aklıma. İşte Noel karlı kapının önünde duruyor. Muzip bir gülümsemeyle kapıya tık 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 vuruyor. Noel Baba'nın kapıda durup gülümsediğini tıpkı kar fenerini gördüğüm gibi gerçekten görebiliyordum. Zavallı dedeciğim, kar fenerini göremiyorsun sen, dedi ana. Şarkı söylememizi ister misin? Şarkı söylememiz dedenin çok hoşuna giderdi. Ona şarkı söyledik. Tam da kar fenerine bakarken aklıma gelen şarkıyı. İşte Noel karlı kapının önünde.
Noel sence de harika bir şey değil mi fısıldadı Anna şarkımız bittiğinde. Evet dedim. Evet, çok harika. Gerçekten de öyle düşünüyordum. Noel bildiğim en harika şeydi. Biz Şamatalı köyün çocukları çok eğleniyorduk. Tabii başka zamanlarda da eğleniyorduk aslında ama yani yazları, kışları, ilkbaharda ve sonbaharda. Ah, hem de ne eğlenme. Evet, Şamatalı Köy'ün birinci kitabının Yaşasın Noel Geliyor hikayesi burada bitti. Umarım hikayeyi sevmiş, umarım harika bir yıl geçirmiş ve yepyeni güzel bir yıla hazırsınızdır. Kitaplarla dolu, mutlu, sağlıklı, güzel bir 2021 yılında bol bol görüşmek üzere çocuklar. Şimdilik hoşça kalın. Mutlu yıllar.